İdam cezası alan insanlar ağır işkenceler sonucu hayatını kaybediyor. Mahkumların cesetleri bazı yerlerinin ameliyat edilip tekrar dikildiği ile ilgili haberler halk arasında çok sık konuşulan konulardan biri. Ve bununla ilgili söyleşimize geçiyoruz. İnsanlar orada bu kadar ucuz mu?
Öyle değil. Dünyanın başka taraflarına benzeyen şekilde insanlar o yerde o kadar değerli, o kadar kıymetli. Ama Çinlerin göz altında Doğu Türkistan'da yaşayan Uygur ve Uygur Türkleri insan olarak gözükmüyor. Onları insan olarak nitelenmiyor. İnsan olarak hürmet yapmıyor. Çinlerin gözünde Doğu Türkistan'da yaşayan Uygur ve Uygur Türkleri tam bir siyasi suçlu, tam bir hayvan. Karnı açkanda yiyecek, usaganda içecek.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
35 milyondan fazla mazlum Doğu Türkistan halkının gözleri dünyanın çeşitli ülkelerine bakıyor. Onlar biliyor, burada insanperver halklar var. Burada dostluknu, barışını isteyen halklar var. Burada onlara yardımlaşmak isteyen halklar var. Biz bu halkın davasını Avrupa'ya, Asya'ya, Afrika'ya, Amerika kıtasına anlatmakını istiyoruz. Biz bu filmni seyretgüçilerden Doğu Türkistan'a bir bakışını, Doğu Türkistan hakkında bir az düşünüşünü, Doğu Türkistan'a yardım elini sunmakını bekliyoruz.
Yaşama hakkının ellerinden alınmaya çalışıldığı, inanç hürriyetinin olmadığı, dini ibadetlerin yapılmadığı, milyonlarca Doğu Türkistanlılar Uygur Türk'ünün sefalet içinde yaşadığı bir zamanda insan hakları ile ilgili sorunların uluslararası platformlara taşıyabilmek için siz kardeşlerimizin maddi ve manevi desteğinizi bekliyoruz. Şimdi Sayın Seyit Tümtürk'ün 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü'ndeki yapmış olduğu basın açıklamasıyla sizleri baş başa bırakıyoruz. Bu zulümlerin bir an önce bitmesi dileğiyle hoşça kalın.
Seyit Tümtürk, Dünya Uygur Kongresi Başkan Yardımcısı. Aziz Türk milleti ve sayın basın mensupları, 21. yüzyılda kölelik var mıdır dünyada? İnsan hak ve hukukunun bu kadar dile dolandığı, uğruna her yıl binlerce raporlar düzenlendiği çağımızda insan haysiyetinin en alt düzeyi olan kölelik var mıdır? Var demeye varmıyor dilimiz ama var. Devlet değil, adeta bir terör örgütü gibi çalışan Çin hükümetinin son icadıdır modern kölelik. Doğu Türkistan Türk halkına uygulanan soykırım ve asimile hareketinin son silahlarından biridir kölelik. Binlerce, on binlerce Doğu Türkistanlı genç kız, gerek eğitim, gerek iş imkanı bahanesiyle Çin'e götürülmektedir. Dünyayı saran kopya, kalitesiz ve ucuz Çin mallarını üreten fabrikalara işçi olarak satılmaktadır. Son derece kötü barınma şartlarında günde 18 saat hiç durmaksızın çalıştırılmaktadır.
Tamamı bekar ve 16-25 yaş arasında olan Doğu Türkistanlı genç kızlar, haberleşme ve sağlık imkanlarından yoksun, ailelerinden binlerce kilometre uzakta ucuz köle olarak kullanılmaktadır. Çin işgalindeki Doğu Türkistan halkının hali hazırda yaşadığı vahşete ve zulme bir çare bulamadan ve hatta yeterince anlatıp insanlığın dikkatini çekemeden her gün bir yenisi ekleniyor. Yıllardır anne karnında katledilen bebeklere dikkat çektik. Genç yaşlarında hapishanelerde ölüme terk edilen Doğu Türkistanlıların sesi olmaya çalıştık. Her ay onlarcasının idam edildiği ve son olarak da 8 Kasım 2007 günü 6 kişinin idamına karar verildiğini duyurduk. Doğu Türkistan'daki bu vahşeti durdurun diye haykırdık. Kardeş Türk Cumhuriyetlerine, diğer komşu ülkelere Doğu Türkistan'ı vermeyin Çin'e, göndermeyin ölüme diye seslendik. İnsan hakları savunucusuyum diyen tüm kurumlara, devletlere seslendik. Doğu Türkistan halkına uygulanan soykırımı anlattık. Kendi vatanlarında azınlık durumuna düşecekler dedik. İnsan hakları açısından en kötü sicile sahip olduğu raporlarla belgelenen Çin'e dur demeden bu kadar yatırımın yapılmamasını, ticari ilişkilerden önce insan haklarının masaya konulmasını istedik. Ne yazık ki her şeye rağmen Çin ödüllendirildi ve ödüllendirilmeye devam ediliyor. Bundan cesaret alan Çin, yurttaşlarımıza uyguladığı zulme her geçen gün bir yenisini ekliyor. Her yıl binlerce göçmen getiren, eski mahkumları Doğu Türkistan'a yerleştirerek suçlu çöplüğüne çeviren Çin, akışın hızlanması için yeni teşvikler getiriyor. Son alınan kararla Doğu Türkistan'a gidecek her Çinliye 1500 dolar kaynak sağlanıyor. Tüm devletlere, uluslararası ve sivil toplum örgütlerine sesleniyoruz. Doğu Türkistan'da yaşanan insanlık dramına dur demenin zamanı gelmedi mi? Önlem almak için yaşananların dışında nelerin oluşması bekleniyor? Zaman geçerken her biri ayrı bir soykırım suçu olan programlar devam ederken Doğu Türkistan halkı 1,5 milyarlık Çin'e karşı tüm gücüyle var olma ve bağımsızlık mücadelesini verirken ne kadar daha görmemezlikten geleceksiniz? 35 milyon Müslüman Türk adına bir kez daha sesleniyoruz. İnsanlığa ve insan haklarına olan inancımızdır bizi meydanlarda toplayan. Sabrımızdır. Acılarımıza ve gözyaşlarımıza rağmen öfkemizi göğsümüzde saklayan. Çin durmalı. Durmazsa durdurulmalı. Artık işgale son vermeli ve vatanımızdan çekmeli kanlı ellerini. Saygılarımızla.
İşgalci Çin Türk'ün yurduna baskı kursa da, Doğu Türkistan'ı Şinjiang diye ansa da, dünden bugüne dek zulümleri arttırsa da, Türkistan bir gün hür olacak Asya'da. Uygur Türk'ü yeniden dirilip şahlanacak. Dökülen şehidin kanı yerde kalmayacak. Ay yıldızlı Gökbayrak gökte dalgalanacak. Güzel Türkistan hep ata diyarı kalacak.